Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Umut Kervanı olarak biz Şanlıurfa'da bu sene de her yer olduğu gibi fakir ve yetim çocuklar yararına bir kermes düzenleniyoruz. Bu kermeslerimiz geliri tamamen o tespit ettiğimiz fakir ve yetim çocuklara gidecek. Bunun e, geliri ise hayır sahiplerin desteğiyle oluyor. E, kimisi bize giyim, ayakkabı, züccaciye, kırtasiye ve yemekle destek veriyorlar. Destek verilen herkesten Allah razı olsun. Bize bu destekleri verdiği sürece biz de bu fakir ve yetim çocukların sayısını artıracağız inşallah. Bu vesileyle hem tüm Urfa halkını kermese davet ediyoruz, hem hayır sahiplerini hayra davet ediyoruz. Biz de bu fakir ve yetim çocuklara bir nebze olsa bunlara bir destek verelim, bunlara bir katkı sunalım, bunlar için bir şeyler yapabilelim. Bu vesileyle tekrardan Urfa halkımızı, herkesi kermese davet ediyoruz. Kermesimiz yirmi beş Eylül bir Ekim arasında olacak. E, tüm vatandaşlarımız davetlidir. Kermeste giyim satılıyor. Erkek ve bayan giyim, e, pantolon, gömlek, tişört bu gibi şeyler satılıyor. Ayakkabı, bayan erkek ayakkabı, terlik var. E, züccaciye malzememiz var. E, kırtasiye malzememiz var. Ve e, Urfa'nın yerelsel yemek çeşitlerimiz var. E, biz bu şekilde e, hem vatandaşa hem bize yardım eden hayır kazanıyor, hem de biz e, hayır olarak fakir ve yetim çocuklara destek veriyoruz.